Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videoda tarihi bir damga yapacağız arkadaşlar. Üçlü dorse ile biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Üçlü dorse'de hiç kimse bir video çekmedi. Hiçbir YouTube video çekmedi. Hiçbir oyuncu üçlü dorse ile gitmedi. Truckers M P'de ilk Türk olarak damgayı vuracağız. Aziz kardeşimle birlikte şahit olacak bu videoda. Gitmeye çalışacağız. Bakalım gidebilecek miyiz? E T S iki tarihinin multiplayer'ın en uzun dorsesiyle üçlü dorse ile bir önceki videoda Alp Dağları'nda etkinlikte gitmiştik. Bu sefer de üçlü dorse ile Cadılar Bayramı etkinliği ile hazırlanan yolda gideceğiz. Hepiniz hazırsanız ve elli like attıysanız videomuza geçelim. Aziz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Tarihi damga vurmaya hazır mısın Aziz?
İnşallah.
Nesi gelecek nesillere aktaracağız bu videoyu. Motorları çalıştıralım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Ya Allah! Bismillah. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. elli like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Tarihin damgayı vuracağız. Türk malı. Hazırsınız. Başlıyoruz. Evet, üçlü dorseli ilk denememizi yapıyoruz arkadaşlar. Üçlü dorseli hiç denemedik. Tecrübelimi bir kez daha da gösteriyorum bu arada. Biliyorsunuz ki Alp Dağları etkinlikte tecrübeme tecrübe kattık. Deneyiminize deneyim kattık. Bu abiniz, kardeşiniz ne badireler atlattı. Bana göze alarak giriyoruz. Normalde bilmiyorum, yasak da olabilir. üç dorseyle gidiyoruz. Şu anki oyuncular bak reç falan yazıyorlar. İstediği kadar reçlesin. Ben banlanmaya göz alırım. YouTube için benim için her şey. Sizler için. Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. elli like atmayı unutmayınız. Dehşet vahşet şekilde ilerliyoruz. Etkinlik alanında arkadaşlar. Cadılar Bayramı etkinliği. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Tanıtımlı şekilde. İlerliyoruz beyler bayanlar. Merdivenlerden kayanlar. Evet, şu an itibariyle Aziz ne söylemek istiyorsun?
Bir şey söylemek istemiyorum inşallah.
Söyleyemezsin zaten. Evet, görmüş ol.
İnşallah almazsın.
Biz kalmayız. Biz tecrübemize güveniyoruz bu arada arkadaşlar. Tecrübeme her zaman güvenirim. Ne olursa olsun tecrübeme güveniyorum yani. Biliyorsunuz ki bu yol yeni geldi. Truckers M P'nin Cadılar Bayramı etkinliğinde yeni geldi. Ve yeni geldiğinden dolayı üç dorseyle de bir sürüş yapmayı deneyeceğiz. Yapabildiğimiz kadar. Kalmam diye düşünüyorum. De- dediğim gibi yılların şoförüyüm bu arada arkadaşlar. Yılların şoförüyüm. Kalmam. İlerliyoruz. Aç. Burada sadece nokta açıktan alacak. Tamam mı? Açıktan aldığımızdan dolayı sıkıntı olmayacak. Hadi bakalım let's go. Herkes like'ları attıysa, abone olduysanız başlıyoruz abi. Aksiyona, adrenalinli şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi üçlü dorse arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok. Üçlü dorse. Montaj değil, gerçek. Bu adam ne yapıyor ya? Açıktan alacağız ki rahat şekilde dönelim. Bak şimdi, bak bak bak. Tabelayı çizmeden. Evet, tabelayı çizmedik. Şu an arkadaşlar hiçbir oyuncu almadı. Hiçbir oyuncunun aklına gelmedi üçlü dorseyle. Yani şu an YouTube'da tarihin en vurgulu, en böyle konusu üçlü dorseyle gidiyoruz bu arada. Şu anda tünelden geçiyoruz değerli izleyicilerimiz. Sizinle birlikte tarihi saatlerindeyiz bu arada. Şu an izleyenler nefes nefese kalır bu arada. Çok heyecanlı dakikalar. Şu an, şu anki videoda banda yiyebilirim. Belki yazıda görebilirsiniz ya da kick, admin kick de atabilir. Şu an ilerliyoruz beyler bayanlar, merdivenler kayanlar. Elle like atmayı unutmayınız. Az Bey de ilerliyor bu arada. Etkinliği tamamlamaya çalışıyor. Biz etkinliği tamamladık, o yüzden rahatız.
Evet, burada bir arkadaşımız şey yapmış, trafikteyiz yine. Buralar arkadaşlar her zaman trafiktir. Zaten trafik olmasa şaşarım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Her rahat şekilde geldik. Bunu tecrübesiz oyuncular almasın. Onu öneririm. Evinizde sakın denemeyin arkadaşlar. Bu banlık hareket olabilir. Ya ben banı göze alarak yapıyorum. Bilginiz olsun, sürüyorum. Bir de tecrübeme güveniyorum. Onu da söyleyeyim. Abi çok güzel manzara var ya. Şuraya baksanıza ya. Manzara Truckers M P'nin en güzel şekilde, ne bileyim en güzel rahat şekilde yani yol gerçekten güzel olmuş. Çok güzel bir yol yapmışlar arkadaşlar. Bugün M A N T G X kullanıyoruz. Bir değişkenlik gösterelim yani, rahat olsun. Arkamızda da oyuncular var. Sıkıntı olmasın bu arada. Herhangi bir yere çarpmak, takılmak istemiyorum. Takılırsak sıkıntı olur. Arkadakiler reportlayabilir bu arada yolu engellediğinden dolayı. İlerliyoruz. Aman abi yavaş yavaş yavaş. Bunu ben şu an biraz hafiften böyle biraz kalabalık değil Allah'a şükür. Yolda tam istediğim gibi arkadaşlar. Güzel de rahat bu arada o oynuyoruz. Oyuncular da sabırlıymış bu arada ya. Ulan helal olsun. Ben şu anda önümde bir işi dorsu olsaydı, bu yolda gelseydi etkinlik yolunda kesin küfür ederdim. yüzde yüz. <laughs> Evet, girdik, çıkışına deneyeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Evet, yavaştan bir gidelim. Truckers M P'nin biliyorsunuz ki olması lazım arkadaşlar. Truckers M P platformunda demeniz lazım. Anca öyle oynayabiliyorsunuz. Yeni oyunculara söylüyorum. Benim kanalda yeni oyuncu çok var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni oyuncu çok fazla olduğundan dolayı ne yapacağını, ne yapacağını, nasıl bir hareket izleyeceğini bilmiyorlar ne yazık ki. Kapı burada mı? Tamam. Aziz sen park ettin mi? Çıkıyorum ben. Etkinliği tamamladın mı sen?
Ben şu an bitirdim.
Tamam, süper. Arkadaşlar bu haritayı da onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki bunu önceki videoda ben tanıtmamıştım. Şöyle bir çiftlik var arkadaşlar. Tamam mı? Bu çiftlik, bu çiftlikte arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz, takılabilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz şekilde oynayabilirsiniz. Ücretsiz şekilde herhangi bir D L C haritası almadıysanız gelebilirsiniz. Bakın D L C haritası gerek yok. İlla satın almanıza gerek yok. Oyuna sahipsiniz E T S iki. Direkt girip oynayabilirsiniz. Bunu da bir önceki videomda tanıttım. İzleyip like atarsanız sevinirim. Dilerseniz çıkalım. Aziz de hazırsa. Şu an her taraf sisli. Biraz sıkıntı olabilir bu arada arkadaşlar. Yani şöyle. Tarihin en vurgulu... Ulan burada hikaye yapacağım da ne hikayesi yapsam diye düşünüyorum ya. Bir varmış, bir yok. Evvel zaman içinde, kalpur zaman içinde bir bir kurucu var. Güzel bir sinematik yapacaktım. Bozdun ya. Of Aziz. Hadi çıkalım. Evet değerli arkadaşlar, akşama da denk geldik bu arada. Bilerek akşam manzarasına denk getirdik. Neden denk getirdik? Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı olduğundan dolayı bal kabakları parlıyor. Güzel bir manzara oldu bak şu an görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir manzarası var. Bu manzarada sizinle birlikte hem gideceğiz hem sürüş yapacağız. Böyle fazla karanlık olmadan, bir önceki videoda karanlıktı. Keyif alamadık bu arada. Videoda bazı arkadaşlarımız keyif alamadı ama bayağı da güzel manzaralar çıktı bu arada. Kapkaranlık alanlar. Güzel de manzara çıktı. Şu an üç dorseyi sırtladık, ilerliyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte hem keyif yapacağız hem sohbet edeceğiz. Tarihe damga vuracağız arkadaşlar. Bakın hiçbir Kimse üçlü dorseyle almadı. Sadece Adem Kerim kanalında var. İlki yaşadık. İlkleri gördük. İyi tırmanıyor manyağı. Man'a güvenerek aldım ben. Volvo alacaktım. Dedim bu videoda Volvo almayayım. Man alayım dedim. Man dedim kalitelidir dedim. Beni yolda bırakmaz dedim. Değil mi Aziz? Dedim.
Aynen öyle, iyi dedin.
Man'ı, Man'ı da aldık. Bak şu an hiçbir sıkıntı yok. Rahat gidiyoruz. Akışkan şekilde. No problem. Acaba takılabilecek miyiz? Acaba etkinlik yolunu bitirebilecek asıl sorular var. Kafamda deli sorular var. Çok güzel yol yapmışlar ya. Gerçekten ya. Güneşin baksan doğuşu olsun. Yolları olsun. Bak şuradaki yerler olsun. Güzel harita yapmışlar bu arada. Tebrik ederim harita yapımcılarına, tasarımcılara. Truckers M P bayağı bir güzel iş yapmış. Keşke biraz böyle ara yolları falan düzenleseler. Hep trafik oluyor ya. Geçen ilk güncellemede ilk önceki videoyu seyrettiyseniz herkes trafik, herkes sıkıntı. Yani kimse ne yapacağını, herkes burada bekliyor bu arada. Yazık günah ya. Evet şurada biraz dar bu arada. Burası neresi? Burası da farklı bir rotaya gidiyor. Şurası kimin evi? Cadının evi herhalde burası. Güzel yerler yapmışlar gerçekten. Bakın şöyle etrafa bakın arkadaşlar. Adamlar güzel bir şey yapmış. Şu köy yolu herhalde. Aynen kapalı orası. Hocam hadi ya hadi ilerle. Benim dorse bak nasıl resmen sıyırıyor bak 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 görüyorsunuz mu? Resmen resmen sıyırdı ya arka dorseyi. Şöyle soldan soldan gideyim de. Ya biraz yakınlaşınca niye ışık yanmıyor ya? Ben anlamadım ya. Şu direklerin oraya.
Demem onu.
Hadi abi ya hadi ya ilerle ya.
Yola çıktın mı ki sen?
Çıktım çıktım. Biraz sıkıntılı yollar arkadaşlar. Burası biraz baya bir ince yol. Evet şöyle bir bakalım. Şu öndeki biraz sıkıntı gidiyor ya. Çekmiyor herhalde tır arkadaşlar. Ağır tonaj. Abi çok şurası çok sıkıntılı ya. Gidebilir miyiz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi orası biraz dar. Evet. Devam Aziz. İyi. Burası rahat bu arada arkadaşlar. Rahat şekilde sürebiliriz. Herhangi bir sıkıntı meydana gelmeden. Dorse ne kadar... Bak sol aynaya bakacak olursanız ben şu an bak...
Aha.
Ne oldu lan, iyi misin?
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Sakin sakin.
<laughs> Gördüm gördüm.
Her şey kontrol altında.
Gör... Rezil oldun oğlum YouTube'da. Ulan ben işi dorseyle geliyorum. Sen nasıl gelemiyorsun? Ben anlamadım ya.
Hayır, onunla alakası yok.
Neyle alakası var peki?
Orada bug'a girdi, o yüzden dolayı.
Ya şu biraz taşlıklar biraz sıkıntılı gibi ya geldi bana.
Evet, o yüzden diyorum.
Bilmiyorum da.
Bak şurada direkt ışık yanıyor. Sol, sola yanaşınca niye ışık yanmıyor ya? Ben anlamadım ya. Evet arkadaşlar, üçlü dorseyle çok rahat şekilde geldim diyebilirim. Onu da söyleyeyim yani özet geçmek için. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir dönüşlerde bir yerde sıkıntı yaşadım. O yerde biraz muhabbete daldım sizinle, takıldım ettim. Onun dışında bak rahat şekilde geldik. Üçlü dorseyle gidebilirsiniz rahat şekilde. Ama dediğim gibi ev denemeyin. Deneyeceksiniz. Arcade sunucusunda oynayın. Takılın. Güzel de yol yaparsınız yani. Evet şöyle de bir sağ sinyalimizi açalım. Şu benzinlikte duralım. Arkadaşlar ilk Türk, ilk Türk olarak ben test ettim. Yani gerçekten gurur duyuyorum yani. Böyle bir şeyde oyunda ilgili bir şey yapılması, test edilmesi. Umarım arkadaşlarımız, böyle tecrübesiz arkadaşlarımız falan denemez. Yol bu kadar. Güzel bir yolculuk oldu. Güzel, sizinle güzel bir deneyim oldu arkadaşlar. Şu benzinlikte de, de bitirelim. Eyvallah, aleykümselam. Benzinlikten her zaman buradan girmeyin arkadaşlar. Banlık sebep olabilir. Her zaman şu soldan gidin. Benim gibi girin bu arada. Ulan burayı ne zaman gelsem tren yolu kapalı ya. Vurduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.